Abi o zaman. Hadi.
Hadi bakalım. Ascent mid.
Hileleri mi açtı Lego? Kanka bak gerçekten çocuk çocuk hareketler yapma.
Hileler açık da- ya burada kullanamayız. Yok hayır oğlum, bu tryhard ortada ödül para para mara var oğlum. Bunda
Oo değiştirmişler şeyi.
Aa.
Yok
Bu çok güzel.
Oha, ilk defa spekteyim.
bayağıdır böyle, bayağıdır böyle.
Bu ne oğlum?
Bayağıdır böyle.
Aynen.
Abi siz yeni mi görüyorsunuz ya?
Oha.
Abi koçlar biliyor.
Kanka bunun maaşından kesmek lazım ya. Daha baksana hiçbir şey bilmiyor ya dair.
Turnuvalarda zaten gözükmüyor muydu?
Hı hı. Böyle gözüküyor. Enayi Kerem ne yapsın?
Daha yeni öğreniyor, daha yeni öğreniyor.
Oğlum en başını görmemiştim ben hiç. Başını görmemiştim.
Ben de, ben de görmemiştim.
Turnuvaları hiç yapmadın ki sen kendi turnuvalarını abi.
Hayırlı olsun.
Yani biz oynuyoruz kardeşim, izlemiyoruz ki.
Aynen.
Şovu kes.
Armorsuz şerif kanka.
<laughs>
Armorsuz şerif tamam.
Bak şimdi.
Zaten armor
Başlattım.
Niye armor yok?
Mı?
Bir tarafta B B L Wtcn, diğer tarafta B B L Lego.
Paramız yok ki, adam yok. Tamam, armor mu olsun kanka?
Bakalım turun kazananı kim olacak?
Oha harbi sunucu var sandım lan. <laughs> Ben
Kanka benim benim sakin dur dur.
Tamam sınırsız kredi verdim. Aa, dur, duraklatmışım.
Verdin mi? Tamam. Almadım ben almadım ben alamadım.
Hayır hayır.
Ha tamam.
Okey, ve- Alamadım.
Tamam ikinizde de armor yok.
Alamadım. Armor, armor yok bende.
Tamam, restle.
Tamam onda da ikinizde de yok.
Oynayacağınız oyunu sikim ne güzel ben.
Tamam, ikinizde de
Hayır hayır restleme. Sende armor var mı?
Tamam, bak Şimdi. Yok yok Şerif var oğlum zaten.
Tamam, bende de yok, tamam. Evet.
Kanka şurası orta herhalde.
Abi burası orta. Pardon, yok, burası- Burası orta.
Hayır hayır sırt sırta vereceğiz ya böyle gideceğiz belli bir süre.
Tam burası orta.
Ama hayır belli bir süre gidebilmen lazım. Buraya çarpacaksın.
Ne kadar gideceğiz?
Şu merdivenden başlayın aynen.
Bak.
Bak merdivenden merdivenden çeşmeye kadar
Be- beş saniye.
Ama merdiven haksızlık olacak abi.
Z Z
Biri yukarıda, biri
E abi sen high ground'da olacaksın. Gel abi açık alana gel gel.
Tamam, Gel bir arkasına gel gel.
Ne ne yap?
Gel T-base'e T-base'e T-base'e.
Abi açmış ya.
Aynen aynen.
E burası da aynı ki ama.
T-base en güzel yer.
Na- Nasıl yapacağız oğlum?
Yo yo bura...
Sol tarafta sol Aynen orada yapın.
O- gel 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 fikir buldum fikir buldum gel gel gel. gel,
Ne?
Ghost da açamıyor.
Yok aç abi uğraşamam şimdi Ghost'la.
Burası kanka. tamam,
Aa burası aynen aynen aynen.
Tamam. Nereye kadar gidiyoruz?
Kanka, süreye bakıp Sırtını dön.
Kaç adım?
Süreye bakarak yapacağız. Shift'le gideceğiz tamam mı? Shift'le gideceğiz.
Evet.
otuzuncu saniyede tamam otuz beşte başlıyor. otuzda arkamızı dönüp
Daha dur otuz beşi dur bir dakika ya.
Tamam
Dur dur bekle.
Tamam. Bak yukarı bak, yirmi beşte yürümeye başlıyoruz.
yirmi. Tamam yirmide dönüyoruz.
yirmide dönüyoruz kanka, aynen.
Tamam.